Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben şimdi Kemeraltı'na gidiyorum. Orada görüşürüz tekrardan.
Ben götürürüm bunu dükkana. Kutuyu. Bir tane daha alırım olmazsa bulursun. Bir saatte bir, iki saatte bir. Bir de masaj şeyleri var. Bir saatte bir sekiz hareket yapacağız. Böyle, şöyle, böyle, böyle. Bir de şöyle kalkıp bir şey yap dedi. Böyle böyle. Aynen, nasıl yapacağım? Alışacağız artık, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar ben böyle bir yere geldim Kemeraltı'nda. O kadar güzel ki. Şöyle makrame ipleri var. Burada makrame ipleri var. Ben böyle bunlardan aldım. Eve gidince sizlerle paylaşırım tekrardan. Ne ararsanız bulunuyor burada mevcut. Danteller. Çanta yapacağım bu arada ben. Şöyle pomponlardan. O kadar güzel bir yer ki göstermek istedim sizlere de. Şöyle. Çankaya'dan girdiğiniz zaman direkt hemen sağ tarafta bulunuyor bu dükkan.
Ama ağzına bayağı büyük. Onun yanındakinden alayım. Bir de onun yanındaki
Böyle mesela çantalar yapıyorsunuz. Burada yine uçları var, böyle satılıyor. Buna örgü örüp bunu sabitleyebiliyorsunuz. Şöyle çeşit çeşit ne ararsanız bulunuyor. Fiyatları da çok uygun. Bir çanta mesela yüz liraya mal oluyor ipinden dolayı. Şöyle bir şey elli lira. Sizlere de göstermek istedim. Böyle çanta sapları var. Çantayı ördüğünüz zaman şöyle saplar da takabilirsiniz. Mesela bu yüz liraymış. Bunu çok beğendim. Bir de şu var. Bu da altmış liraymış. Örgüyle örmeyip böyle boncuk olarak bence çok güzel durur. Bir de şurada kağıt ipler var. Ben aldım, iki taneden çıkıyor böyle. yetmiş beş lira tuttu. Yani yetmiş beş liraya sadece yumağı çok güzel. Elinizden geliyorsa yapın derim arkadaşlar. Rengarenk böyle. Çankaya girişinde direkt giriyorsunuz sağ tarafta. Ben alışverişimi yaptım arkadaşlar. Şimdi karnım acıktı. Şöyle bir yemek yiyorum.
Bana afiyet olsun. Arkadaşlar ben Kemeraltı'ndan geldim. Öyle bir sıcak var dışarıda. İzmir'in bu sene artık kavuran sıcaklarının en üst seviyesindeymiş bugün. Hiç kimse dışarı çıkmayın diyor ama ben de bugün böyle dışarı çıkmayı kaç gündür istiyordum. Bugün bir cesaret geldi. Aldım duşumu, hemen çıktım dışarı. Bereket metro ile gittim. Metronun içi buz gibi. Zaten metronun oradaki asansörden size açılışımı da yaptım. Öyle arkadaşlar, Kemeraltı'ndan neler aldım onları sizlere göstereyim. Sonra biraz sizlerle görüşmek istiyorum, konuşmak istiyorum. Miralinda'ma böyle kirazlı tokalardan aldım. Çocuklar bunları çok severler, kirazlı. Küçükken benim de varmış. Annem diyordu kirazlı tokaların. Bir de annesi biliyorsunuz ona yeni bir elbise aldı. Tuğba'nın doğum günü az kaldı, bir hafta falan kaldı. Hatta bir hafta da değil, üç dört gün falan kaldı doğum gününe. Beyaz elbisesini giydirir, bu kirazları da başına takar kızımın benim. Öyle. Gürcan'ın pantolonları kalmamış, eskimiş. Ondan sonra birkaç tane pantolon olduğu için Kemeraltı'na gitmişken dedim ona da bir pantolon alayım, kot pantolon. Böyle bir penye beğendim. Mavi. Çok hoşuma gitti. Bunu da görünce alayım dedim hemen. Değişik olur çocuk için. Gençler giysinler. Böyle bir tane tişört aldım. Çok güzel, çok beğendim. Sordum nasıl kot istiyorsun oğlum? Anne buz mavisi dedi. En açık mavi de buydu. Bunu buldum, bunu beğendim. Aldım. Aldığım yerde dedi hani uymazsa dar bol gelirse abla dedi. Gel hemen dedi. Zaten git gel bir on beş dakika yarım saatte bile gider gelirsiniz Kemeraltı'na. Bir tane böyle bir kot aldım oğlum için. Bir tane de böyle gri aldım. Gri de kotu yoktu onun. Bir tane de gri renkte bir kot pantolon aldım. İki tane. Ondan sonra ne yaptım? Ben çanta örmek istiyorum. Çantacı ipler var burada. Buradaki yüncüler de bayağı pahalı. Böyle makrame iplerden almak için genelde gittim ben Kemeraltı'na. Hatta bu arada bir takipçimle karşılaştım. Hemen tanıdı siz dedi, Tuğba'nın dedi kayınvalidesi değil misiniz? Nasılsınız, iyi misiniz? Çok tatlı bir bayandı. Buradan da ona selam söylüyorum. Öpüyorum onu da. Öyle böyle üç tane makrame iplerinden aldım. Bunun iki tanesinden bir tane çanta çıkıyor. Yaparken de sizlerle paylaşırım. Örneği çok basit bunun. İnternette de var zaten. Böyle bir dolu bir boş örüyorsunuz. Üç tane kare motif örüyorsunuz. Ondan sonra onları hepsini birlikte birleştiriyorsunuz. Çok güzel bir yazlık çanta oluyor. Bir tane böyle ip aldım. Bir de kağıt iplerden aldım. Bu kağıt ipler de yetmiş beş lira tuttu. Yani bu kadar yetmiş beş liralık iple de bir çanta oluyor. Biliyorsunuz kağıt ipler çok pahalı. sekiz yüz, dokuz yüz, bin liraya kadar daha da pahalıları var.
Şöyle de boncuklardan aldım. Dedim buna yakışır diye böyle. Sapıyla aralarına birkaç tane de boncuk serpiştirebilirim. Bilmiyorum bakalım nasıl olacak. Evde bu sıcaklarda oturuyoruz, dışarı çıkamıyorum. Bütün ihtiyaçlarımı önceden de söylediğim gibi eşim alıyor benim. Tamer bugün bu lazım, kilorak lazım, kıyma lazım. Ne lazımsa yazık getiriyor, çıkıyor. Erkekler vallahi kadınlardan daha dayanıklı oluyorlar sıcağa herhalde. Olmuyorsa da yazık, yapacak bir şeyleri yok. Çünkü ben asla dışarı çıkamıyorum arkadaşlar. Böyle bunları aldım. Hatta başladım burada çantamın ortasından böyle. Şöyle bir karış eninde falan yapacağım bunu. Bir dolu bir boş. Ondan sonra birleştirdikten sonra sizlere tekrardan gösteririm. Bir de çıkarken orada fırın vardı. Fırında da böyle ben Almanya'dayken çok sevdiğim şeyler, Berliner. Berliner gördüm. O Berliner'dan aldım. Şimdi birazdan ya çay yaparım, salma çay ya da Nescafe ile birlikte bunu yerim. Çok güzel oluyor. Çileklisini aldım. Çikolatalısı varmış, kremalısı varmış. Dedim çileklisi fresh olur. Bir tane de bundan aldım işte. Dolandım, bir yemek yedim, geldim. Şimdi geldim hemen klimamı açtım. Dedim sizlerle de bir şeyler paylaşayım. Uzun süredir videolar çekmiyorum. Öyle bir yorumlar geliyor arkadaşlar. Öyle bir yorumlar geliyor. Siz bizi biliyorsunuz zaten. Nasıl insanlar olduğumuzu biliyorsunuz arkadaşlar. Yani ben gelinlerimin ikisine de eşit davrandım. Kendimce hep eşit davrandım. Çocuklarıma da eşit davrandım. Ben bir anneyim. Yani çocuklarım benim çok kıymetli. Aynen gelinlerim de, onlar da benim kızım gibiler. Hiçbir ayrım yapmadım. Hatta kim haklı kim haksız her zaman oğlum hatalı olsa bile ben oğlumu suçladım, gelinlerimi yücelttim. Doğrunun her zaman yanındayım. Beni bilenler bilirler zaten. Hani böyle yorumlar beni gerçekten çok üzdü arkadaşlar. Böyle yorumları sizden beklemezdim. Çünkü uzun süredir siz bizleri tanıyorsunuz. Nasıl davrandığımı, nasıl olduğumu, nasıl bir insan olduğumu biliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben çok üzülüyorum. Bazı yerlerde suçlanıyorum. Gürcan'la eşi uzun süredir, uzun süredir değil de bayramdan beri biraz ayrı duruyorlar. Açıklamak istiyorsunuz. Açıklama yap İlknur teyze diyorsunuz. Ben de aslında hiçbir açıklama yapmak istemiyorum. Çünkü bizle alakalı olan hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunlar kafalarını dinlemek için gelinimiz annesinin babasının yanına gitti. üç dört gün kalacağım dedi. Gürcan da burada kaldı. Hatta balık videosu size çekti. Denize gitti bir gece. Bir gece yalnız orada olmadığı için ertesi gün eve geldi. Biraz kafalarını dinlemek istediler. Biraz bunaldılar herhalde. Gürcan'ın rahatsızlığı da vardı. Bundan dolayı hastanede yattıklarından herhalde sıkıldılar, üzüldüler.
Hastaneden çıktıktan sonra biraz kafa dinlemeye ihtiyaçları olduklarını hissettiler. Biz de yine tabii ki olumlu cevap verdik. Tamam kızım, gidebilirsin annenin yanına. Gürcan da madem öyle sen kafanı dinlemek istiyorsun, o da burada kalır dedim, benim yanımda. Öyle arkadaşlar. Üç gün oldu, beş gün oldu, böyle böyle derken aralarında soğukluk olmaya başladı. Birbirlerine telefonu açmamaya başladılar. Benim karşıdan gördüklerim bu. Ama aralarındaki sorunları ben bilemiyorum arkadaşlar. Kendileri anlaştılar. En sonunda anlaşmalı boşanmaya karar verdiler. Bu durum bizi gerçekten çok üzdü. Eşimi de üzdü, beni de üzdü. Çünkü iki buçuk senelik evliler bizim görüşümüze göre güzel anlaşıyor diye biliyoruz. Ama bunların demek ki aralarında anlaşamadığı konular vardı. Bizlerin bilmediği. O yüzden aralarına soğukluk girdi. Ayrılık da olunca, gelinimiz de annesinin yanında olunca annesinin ve babasının yanında duruyor kendisi de şu anda. Bugüne kadar bize karşı hiçbir saygısızlığını görmedik gelinimizin. Karı koca arasında ne yaşandıysa, ne olduysa hepsini onlar biliyor zaten. O yüzden ben ikisi için de her şeyin hayırlısını diliyorum. Yuva yapmak da zor, yuva boşamak da çok zor. Kim ister ki evlendirdiğim çocuğumu severek, gelin yaparak, gelin aldığım, evimize getirdiğimiz gelinimizle oğlumun arası bozulup da ayrılsın. İster miyiz biz bunu? Ama siz videolarda İlknur teyze sen böyle yaptın, ayrım yaptın, onu yaptın, bunu yaptın. Asla ben ayrım yapmadım. Kim benim yanıma geldi? Kim benimle olmak istedi? Ben her zaman onun yanındayım. Ben de gidiyordum. Her zaman telefonla görüşüyorduk. Hiçbir kırgınlığımız olmadı. Bizle alakalı hiçbir kırgınlık olmadı. Öyle kendi aralarında anlaşmışlar. Anlaşmalı ayrılığa karar verdiler arkadaşlar. Adliye sarayına götürdüler. Kağıdını imzaladılar, verdiler. Şimdi gün bekliyorlar. Hayırlısı diyeyim, başka hiçbir şey diyemiyorum. Öyle gençler, Allah ikisinin de yüzünü güldürsün. Bütün gençlerimizin yüzünü güldürsün. Bu açıklamayı ihtiyaç olarak duydum. Yani artık kötü yorumlar yazmayın arkadaşlar gerçekten. Yani ilk ayrılan da evlenen de bunlar değil. Birçok kişi var. Anlaşamayınca, sevgiler bitince artık gençler bizler gibi uzun süreli evlilikler yapamıyor herhalde. Yani diyecek hiçbir şeyim yok. Dediğim gibi biz hiçbir saygısızlık görmedik gelinimizden. Kendi aralarında olan bir şeyler bunlar. Öyle arkadaşlar. Bunu sizlere açıklamak istedim. Yani başka ne diyebilirim ki? Hayırlısı olsun. Öyle. Gürcan da dükkanında. Hayat devam ediyor. Çocuğum benim yanımda kalıyor.
Yani arada evine gider, evi şu anda boş. Gider, kafa dinler, buraya gelir, nasıl isterse öyle yaşar. Çocuk değiller yani. Çocuk değiller. Oğlum benim otuz yaşını geçti. otuz, doksan bir, otuz iki yaşında oldu zaten. Çocuk değiller. Hayat onların hayatı. Zorla, zorla, zorla yürümeyen bir şeyi zorla yürütmekte hiçbir anlam göremedim ben de zaten. İkisinin de kararına saygı duymak düşüyor. Yani biz ailelerle hiçbir sorunumuz olmadı. Gelinimizle de hiçbir sorunumuz olmadı. Bunu sizlere açıklamak istedim arkadaşlar. Bir daha da başka bir yorum yapmayacağım. Benden bu kadar olsun. Öyle. Biraz sonra ne yapacağım? Bir de eşim gelirken daha ne diyeyim? Kıyma getirdi. Dedim ya dışarı çıkamıyorum. Kıyma aldı. Akşama yemek olarak köfte yaparım. Bir de dünden ne yemeği yaptım ben? Patlıcanı, biberi güzelce kızarttım. Üstüne sarımsaklı domates koydum. Domatesin suyuyla kısık ateşte böyle kızartma gibi çok güzel oldu. Üzerine yoğurt böyle. Kızartma gibi oldu zaten. O da var. Birkaç tane de köfte kızartırız yanına işte. Yazın başka ne olsun? Öyle. Şimdi ben örgülerime devam edeyim. Bunlarla biraz stres atıyorum, oyalanıyorum. Bundan yapıyorum şimdi. Bir dolu bir boş, bilenleriniz bilir zaten. Bundan üç parça yapacağım. Ondan sonra birleştirmelerini falan sizlere gösteririm tekrardan. Bittiği zaman tabii, motiflerim bittiği zaman. Şimdi ben bunları kaldırayım. Bir Nescafe yapayım kendime. Ya da çay, dur bakalım mutfağa gidince. Ondan sonra şu Berliner'ımı da yiyeyim. Bir kendime geleyim. Açayım televizyonumu birazcık. Serin serin oturalım. Çünkü balkona bile çıkılmıyor arkadaşlar. O kadar sıcak var ki İzmir. Berbat yanıyor yani. Bütün Türkiye böyleymiş. Bu sene zaten sıcaklar, yani her sene diyorlar böyle, bu sıcaklar böyle değildi. Bunun kadar sıcak olmadı ama gerçekten burnumuzu dışarı çıkaramıyoruz. Yani öğlen olmadan klima açılıyor. Gece yarılarına kadar yanıyor. Öyle arkadaşlar işte. Tekrardan görüşürüz. Akşam oldu, biz balkonumuza indik. Dondurmamı da aldım böyle. Burada sizlere veda etmek istiyorum. Buraya kadar beni seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki daha iyi vloglarla tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.